Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Harika bir haberle karşınızdayım. Çok uzun zamandır beklediğimiz ücretsiz multiplayer haftası bu akşam saat dokuzda başlıyor. Tam bir hafta sürecek olan bu etkinlik yirmi dört Aralık akşam dokuzda sona erecek. Bu etkinliği kaçırmayın derim çünkü ücretsiz bir şekilde Cold War haritalarını oynayacağız. Yeni gelen bir sürü silahlarımız var. Bunları bu etkinlikte hızlı bir şekilde geliştirebileceğiz. Karakter seviyelerimizi ve prestij seviyelerimizi bu etkinlikte kolayca açabileceğiz. Ayrıca iki kat tecrübe puanı etkinliği de olacak. on sekiz Aralık Cuma akşam dokuzda başlayacak olan bu iki kat tecrübe puanı etkinliği yirmi bir Aralık'ta sona erecek. Hem multiplayer hem iki kat tecrübe puanı etkinliğini sizlerle paylaşmak istedim. Duyanlar duymayanlar iletsin. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
When it hurts like this.